Herkese merhaba, ben Doğu. Bugün sizlerle Google'ın veri görselleştirme aracı olan Looker Studio'yu inceleyeceğiz. Google tarafından sunulan bu araç, toplanan verileri anlamanızı ve paylaşmanızı kolaylaştıracak görsel grafikler ve raporlama seçenekleri sağlar. Looker Studio'nun arayüzü son derece kullanıcı dostudur. Sürükle bırak özellikleri, özelleştirilebilir şablonlar ve grafik seçenekleriyle verilerinizi hızlı ve etkili bir şekilde görselleştirebilirsiniz. Veri kaynakları olarak Google dışı kaynak, sosyal medya istatistikleri, e-commerce altyapıları dahil olmak üzere çeşitli veri setleri entegre edebilirsiniz. Tabii bunların bazıları Google dışında bir bağlayıcı gerektirebilir. Hazır şablonlar hızlı bir şekilde profesyonel görünümlü, ihtiyaçlarınıza göre özelleştirilebilir raporlar oluşturmanızı sağlar. Bu şablonları Google tarafında ücretsiz bulabileceğiniz gibi veri bağlayıcınızın sağladığı üçüncü taraf şablonları da kullanabilirsiniz. Özelleştirmeler, metin kutuları, renkler, fontlar ve grafik türleri gibi çeşitli tasarım öğeleri aracılığıyla yapılabilir. Looker Studio, veri görselleştirmesi ve raporlaması için güçlü ve esnek bir araç olarak öne çıkar. Bununla birlikte dijital pazarlama alanında da giderek daha fazla popülerlik kazanıyor. Raporumuzu oluşturmak için ilk adım olarak veri kaynağı ekleyelim. Sol menüden oluştura tıklayıp veri kaynağını seçiyoruz. Veri kaynağı için öncelikle bir bağlayıcı seçmemiz gerekiyor. Bağlayıcı aslında veri kaynağının ne olduğunu az çok gösteriyor. Gördüğünüz gibi Google'ın bağlayıcıları, Google Analytics, Google Ads, Google tabloları farklı veri kaynaklarını bağlamanızı sağlar. Veri kaynaklarında Google'ın herhangi bir ürününü kullanabileceğiniz gibi Google bağlayıcılarından en çok tercih edilenlerden bir tanesi Google Analytics. Ama eğer isterseniz Google'ın ya da Google'ın dışındaki birçok bağlayıcıyı kullanabilirsiniz. Burada benim gördüğüm bu videonun çekilme tarihince 900'e yakın bağlayıcı var. Gelin birlikte Google Analytics'i seçelim ve ilk raporumuzu oluşturalım. Google Analytics bağlayıcısını seçtikten sonra sizden bir hesap seçmenizi isteyecek. Buradan markanızın hesabını seçip Google Analytics 4 mülkünü bağlayabilirsiniz. Mülkünüzü seçtikten sonra sağ yukarıda olan bağlantı tuşuna tıklayın. Tabii benim gibi isim vermemeyi unutmayın ve buraya Google Analytics 4 veri kaynağı olarak isim verelim. Veri kaynağımızı isimlendirdikten sonra ana sayfaya dönüyoruz ve ana sayfaya döndükten sonra veri kaynağınızın oluştuğunu görebilirsiniz. Peki, veri kaynağımızı oluşturduktan sonra ne yapmalı? Hadi gelin öncelikle şablonlarla başlayalım. Google Analytics şablonları. Ana sayfamızda Google'ın sunduğu ilk şablonlardan biri olan GA4 Report adlı rapora girelim. Eğer Google Analytics'i daha önce kullandıysanız buradaki verilere hiç yabancı olmayacaksınız. Çünkü burada görselleştirilen bütün veriler Google Analytics 4'te zaten görebileceğiniz veriler. Looker Studio'nun bize sunduğu en büyük avantaj verilerimizi görselleştirebiliyor olmak ve bunları daha kolay bir şekilde görebiliyor olmak. Bu şablonda tam olarak 5 adet sayfa var. Bu 5 sayfada da Google Analytics 4'ün çeşitli yerlerinde olan verileri grafikler şeklinde görebilirsiniz. Her grafik Google tarafından son kullanıcı baktığında kolay bir şekilde anlayacağı şekilde oluşturulmuştur. Bu verileri interaktif olarak kullanabilir, şablonunuzu düzenleyebilir ve düzenlediğiniz şablona farklı tablolar ekleyebilirsiniz. Şablonumuzu inceledikten sonra Google'ın sunmuş olduğu bu şablonu sağ yukarıdan kendi verilerimi kullana tıklayarak kendi markamız için de kullanabiliriz. Aynı veri kaynağı ekleme kısmında çıktığı gibi Google Analytics 4 mülkümüzü seçiyoruz ve ekle tuşuna tıklıyoruz. Raporumuz yenilendikten sonra tablolarda gördüğümüz ise kendi markamızın verileri oluyor. Bu verileri inceleyip farklı bir verinin de burada olması gerektiğini düşünüyorsanız sağ yukarıdan kolayca düzenle ve paylaşa tıklayıp kendi verilerinizi ekleyebilir ve raporu dilediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Şimdi raporlama zamanı. Bu noktada Looker Studio sizin için şablonun bir kopyasını oluşturur ve kendi markanızda kullanabilmenizi sağlar. Eğer sağa gelip tekrar düzenleye tıklarsanız rapordaki herhangi bir elemente tıklamanız sağda raporun özelliklerini ve değiştirebileceğiniz alanları gösterir. Bu raporları incelerken metriklerden herhangi birine tıklayıp neyi değiştirip neyi değiştiremeyeceğinizi görmekten çekinmeyin. Bu raporlarda hemen hemen her şeyi değiştirebilirsiniz. Metrikleri değiştirmek için değiştirmek istediğiniz metriğe tıklayın ve tekrar sağdan kurulum kısmına gelin. Kurulum kısmında eğer şablonu doğru bir şekilde oluşturduysanız veri kaynağı kısmında kendi markanızın Google Analytics'ini ya da hangi bağlayıcıyı kullanıyorsanız o bağlayıcının ismini görmeniz gerekir. Bunun doğru olduğundan emin olduktan sonra veri kaynağınızın altındaki metrik kısmına geçebilirsiniz. Google Analytics'teki metrik sayısı oldukça fazla. Bu yüzden arama çubuğunu kesinlikle ve kesinlikle kullanmanızı öneriyorum. Arama çubuğuna istediğiniz metriği yazıp raporumuzdaki veriyi değiştirebiliriz. Gördüğünüz gibi eğer metriği değiştirirseniz metriğin başlığı da otomatik olarak değişiyor. Yani bir rapordaki verileri değiştirirseniz hepsinin isimlendirmesiyle tekrar uğraşmanıza hiç gerek yok. Google sizin için bunu otomatik olarak yapıyor. Eğer şablonumuz doğru bir şekilde oluşturulduysa geri kalan kısımlara hiç dokunmadan sadece metriği değiştirerek istediğiniz veriyi kolayca görebilirsiniz. Bu verileri belirli tarih aralıkları arasında görüyoruz. Bu tarih aralıklarını dilediğiniz gibi değiştirebilir. Eğer Google Analytics'inizde başka tarihlerde de veri varsa o verileri de kolayca görebilirsiniz. Raporlardaki varsayılan ayar genellikle son 7 gündür. Ama son 7 günü beğenmiyorsanız önceki haftalara, bu haftaya, önceki aya, istediğiniz zamana bakabilirsiniz. Eğer rapor kurulumları ile ilgili daha detaylı bilgi istiyorsanız sizin için bir video daha çekebilirim. Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kurulumu tamamladınız ve artık stilinizin 2005'ten kalma görünmemesini istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Hemen kurulum sekmesinden stil sekmesine geçiyoruz. Ve stil sekmesinde grafiğimizin bütün ayarlarını editleyebiliyoruz.
Çizgi grafiğimizi çubuğa, çubuk grafiğimizi çizgiye çevirebiliriz. Tabloların görünümüyle ilgili birçok detayı buradan düzenleyebiliriz. Sizin için şimdi birkaç tanesini açıp kapatacağım. Gördüğünüz gibi fontu, piksel boyutu, arka plan rengi, yazı rengi, her şeyi değiştirebilirsiniz. Şimdi gelin bir markamızın bir haftalık Looker Studio raporunu inceleyelim. Bu raporu hazırlarken amacımız markalarımızın kolayca hem kendi altyapılarında hem de Facebook'ta ulaşabilecekleri verileri toplu bir şekilde ulaşmak ve bu verileri birlikte grafik haline getirerek daha iyi analiz etmeleriydi. Yani bu raporun amacı detaylı bir bilgi, çok bilgi, çok bilgiyi bir yere sıkıştırmak değil, tam aksine herhangi bir insanın gördüğünde anlayabileceği, kolayca bulmak istediği veriyi bulabileceği görsel bir rapor oluşturmak. Verilerimizi bağlarken hem Power My Analytics adında üçüncü taraf bir bağlayıcı kullandık. Hem de eğer markamızın altyapısı destekliyorsa markamızın altyapısından Looker Studio'nun otomatik olarak verileri çekmesini sağladık. Bu altyapılardan en kolay veri sağlayan ve bu veriyi en tutarlı bir şekilde veren Shopify. Bu yüzden eğer Shopify altyapısı kullanıyorsanız kolayca verilerinizi Looker Studio veya herhangi bir başka programa aktarabilirsiniz. Bu verileri kolayca kullanıp görselleştirebilirsiniz. Bu raporumuzda da altyapıdan hem toplam ciroyu alıyoruz, hem Facebook'tan harcanan tutarı alıyoruz, hem de otomatik olarak ROAS'ımızı hesaplatıyoruz. Bir önceki kısımda anlattığım gibi harcanan tutarı kolayca metrik değiştirerek görebilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra ise ROAS'ımızı hesaplamak için veri kaynaklarını birleştirip veri kaynaklarını birleştirdikten sonra toplam ciroyu harcanan tutara bölüp ROAS'ınızı da otomatik olarak hesaplayabilirsiniz. Yani bunu yaptığınız takdirde sizin raporunuz için yapmanız gereken tek şey o raporu indirmek olacaktır. Facebook verilerinde CPM değişimini, CPC değişimini, CTR değişimini grafik olarak görebilirsiniz. Bu grafikler size gün bazında değerlendirme yapmanızı, optimizasyonlarınızı daha kolay bir şekilde gerçekleştirmenizi sağlar. Bu grafiklerle markanızın kampanya sürecinde manevra yeteneğini arttırabilirsiniz. Markanızın yönlendirme sayfasından alışverişe kadar olan bütün sürecini hem sayılarla hem de oranlarla görebilmenizi ve dönüşümünüzü çok kolay bir şekilde takip edebilmenizi sağlar bu grafikler. Eğer altyapınız destekliyorsa satış yaptığınız ülkelerin bölgelerini gösteren bir haritada ekleyebilirsiniz. Yalnız şöyle bir dipnot düşeyim. Türkiye için bazı şehirleri göstermiyor ama eğer markanız Amerika'da satış yapıyorsa bu grafik gerçekten işinize yarayacaktır. Bu raporu tam 4 sayfa olarak segmente ettik. Birinci sayfamızda genel görünüm var. İkinci sayfamızda ürün verileri var. Ürün verilerini tamamen Shopify altyapısından çekiyoruz. Burada ürünlerimizin adını, ürünlerimizin elimizde kaç adet olduğunu, satışlardan ne kadar indirim olduğunu, ne kadar vergi ödediğimizi ve ne kadarlık satış yaptığımızı görebiliriz. Burada Eğer eklemek istediğiniz başka bir bölüm varsa boyutları aynı tutup farklı metrikler ekleyebilirsiniz. Sizin görmek istediğiniz ve Shopify'da da olan başka bir metrik eklemek için burada gezinmeniz ve Shopify'ın hangi metrikleri sağladığını bilmeniz yeterli olacaktır. Bir kere şöyle göz gezdirin ve hangi metrikler var görün. Eğer sizin kendi pazarlama stratejinizde ihtiyacınız olan bir metriği burada görüyorsanız onu kesinlikle kullanmalısınız. Üçüncü ve dördüncü sayfada ise kreatiflerimizle ilgili veriler mevcut. Kreatiflerinizi haftalık olarak raporlar oluşturup incelemeniz daha verimli sonuçlar verecektir ve daha geniş perspektiften bakmanıza olanak sağlayacaktır. Böylece daha iyi stratejiler oluşturabilir ve kampanyanızı daha verimli yönetebilirsiniz. Bu bakış açısıyla Looker Studio'da kendi raporunuzu yaratmanız mümkün. Kendi raporunuzu yaratmanız için bir rapor sayfası açın, ekle kısmına gelin ve eklemek istediğiniz tablo veya grafiği seçin. Bir adet sütun grafiği ekleyelim. Ben buraya bir adet sütun grafiği eklemek istiyorum. Buraya tıkladığınızda sütun grafiğinizi otomatik olarak her şeyin üstüne tıkladığınız yere koyacaktır. Eğer yerini beğenmediyseniz ya da başka bir verinin üstüne geldiyse kolayca bir Excel, bir Word kullanıyor gibi diğer verileri seçebilirsiniz. Seçtiğinizde etrafında seçili olduğunu gösteren mavi bir çerçeve çıkacaktır. Bu çerçeveyle seçili olduğuna emin olduktan sonra taşımak istediğiniz grafiği istediğiniz yere götürün, bırakın ve kendi grafiğinizde verilerinizin boyutunu ve metriğini seçmeye başlayın. Eklediğiniz bu grafiğe kendi boyut ve metriklerinizi ekleyip ilk grafiğinizi, ilk raporunuzu kolayca oluşturabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videonun devamı gelsin istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve altta yorum yapmayı unutmayın.